Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi çok enteresan. Hani arayış, hani vuslat, hani eskiye özlem var ya, onu veren bir üniversite. Bu 2010 yılında kurulmuş, 4 yıllık bir üniversiteyiz. Ama Osmanlı adları duran ama sahipsiz kalan ve Vakıflar Genel Müdürlüğü bünyesine geçen 5 Osmanlı Vakfı'nın üniversitesiyiz. Ben birden kendimi orada buldum. En büyüğü Fatih Sultan Mehmet Vakfı. O büyük insan adına vakıf kurmuş, 230 dükkanı, dükkan gelirlerini vakfa hibe etmiş ama şartlı olarak hibe etmiş. Eğitim ve sağlık hizmetini öne çıkarmış. İkincisi Nurbanu Sultan, Hatice Sultan, hanımlarımız da var. Onların da vakıfları varmış. Abdülaziz Ağa ve en büyüğü Mimar Sinan Ağa. Bu 5 Osmanlı büyüğünün vakıfları ile, onların gelirleriyle yürütülmekte olan bir üniversiteyiz. Sorumluluk var. Böyle büyük bir ismi taşımak var. Bu çok zor. Ben inceledim, kendim meraklandım. Öyle bir şey yapayım ki Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi ile ilgili bir çağrışım versin. Şahi toplarını inceledim. Şahi toplarının zamanına göre 100 sene daha ileri teknolojiye sahip olduğunu ve Osmanlı muhasarasında, İstanbul muhasarasında çok önemli işlev gördüğünü, Fatih Sultan Mehmet'in Ali Kuşçu'yu getirip işte rektör yaptığını, ilk üniversitenin temelini attığını, dünya haritası etrafında toplantı yaptığını, dünya haritasını sembolize eden, yani böylesi bir küresel bakışı ta o zaman yakalamışlar. Ve seyyar dökümhane konseptini getirmişler. Yani bu 18 ton ağırlığındaki döküm ve özel bakır kalay alaşımı ve onunla ilgili Fort Nelson Müzesi'ndeki müzesinde sergilenen Ali Usta'nın ürettiği bu topun bir örneğini biz kendimiz ürettik. Ve gelecek nesillere armağan olsun diye o zamanki teknolojiyi, o zamanki güzel sanatlar duyusunu da ortaya koyduk. Mesela orada süsleme var ki öldürme aracı, o zamanki çağı veren bir araç sonuçta bu top, tüfek. Yani ama üzerinde süs var, üzerinde dua var. Mesela Ya Rabbi sen Fatih Sultan Mehmet'e imdat eyle diye. Ve 868 Ali Usta tarafından üretilmiş gibi Osmanlı Türkçesi yazıları var, onları çözdük. Ve Fort Nelson Müzesi'nde niye bizim bu topumuz duruyor diye kendi kendimize sorduk. Arkadaşlar, gençler, arkada gençler oturuyor. Biraz önce konuşma yaptı. Gençler, dünya nüfusunun yüzde kaçı Türkiye'de yaşıyor biliyor musunuz? %1'i Türkiye'de yaşıyor. Her hafta hiç değilse bir kere dünya haritasına bakınız.
Yani dünyada ne olup gidiyor onu görünüz. Arkadaşlar mesela Time dergisi kimleri 2014'ün enlerinden seçti? 5 kişiyi seçti. Ben hemen listeyi yaptım. Mesela Ebola savaşçısı Jeremy Brown, Liberyalı bu, hastanesini Ebola hastanesine dönüştürmüş. Böylesi bireysel bir görüş ve fedakarlık. Dünyanın en emperyalisti Vladimir Putin'i seçmişler. Dünyanın en fırsatçısı Mesut Barzani'yi seçmişler. Dünyanın en kapitalisti 2014 yılında Alibaba internet alışveriş sitesi sahibi Jack Ma'yı seçmişler. Dünyanın en aktivistleri Ferguson şeylerini, Amerika'daki Ferguson başkaldırı zencilere karşı olan bir takım duyarsızlıkları öne çıkan olayları seçmişler. Arkadaşlar küreselleşme var, bireyselleşme var. 2023'te 10. büyük ekonomi olmak istiyoruz. Ama artık devletlerin hükümranlığı, hükümranlık alanları ortadan kalkıyor. Bireysellik öne çıkıyor, STK'lar öne çıkıyor ve bir takım farklılaşmalar, multimedya etkileri kendisini tümüyle gösteriyor. Bu bilgileri, bu genel bakışı sizinle paylaştım. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.